Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kanal analiz videomuza hoş geldiniz. Ekim ayının kanal analiz videosuna başlayalım. Geçen ay çekmiş miydim tam hatırlamıyorum ama bu ay çekmiş olacağız. yirmi sekiz günlük analize geldim. İçerik kısmından başlayalım. Biraz düşüş varmış. bin olarak düşmüş. Ee, burada da kırk iki bin gösterim varmış. O da bir yüzde otuz iki düşmüş. Bir de çok fazla uzun videoda yapmadığım için büyük ihtimal onlardandır. Şöyle bir bakalım. yüz on beş ne çıkmış? Ofis programları bak bunu güzel izlenmiş. Yani aslında aynı hizada gitmiş. En son veri filtreleme çekmiştim. O da artmış. Sonra normale geri dönmüş. Burada gösterimlerde bir şey var mı? Yok. Oynatma listesinde Laravel daha çok tıklanmış. Kurslarda da bunları kurs olarak yapmış. Bir aynen. Tamam, güzel. Kitleye bakalım. Kitlede bin dört yüz hep sabit gitmiş. Ee, abone artı dört demiş. dört abone gelmiş. Abone olmayan kaç kişi var? Abone olmayan yüzde altmış yedi. Abone olmayan varsa abone olursa sevinirim. Abone olan da yüzde otuz iki diyor. yüzde doksan sekiz erkek izleyicimiz var. yüzde bir de kadın izleyicimiz. Yaş aralığı da yirmi beş otuz dört. Genelde benim yaşlar aralığında izliyorlar. Ee, bakalım. Genelde bilgisayar, telefondan izliyorlarmış. En popüler olanlar bunlar. Farklı kitleler arasında en popüler. Bakalım. Canva, Laragon, yapay zeka çözümleri iyi idare eder. Bunu kapatalım. Trendlere bakalım. Ajax ve Fetch A P I JavaScript e, şu an popülermiş. Trendlerdemiş. Bunlarla ilgili bir video yaparız. E, JSON ve JavaScript var. Fetch A P I. Tamam, onu da bakacağız. Şuradan içerikten bir en popülerleri bir listeleyelim. En iyi anlar diyeyim. Laravel serimiz. Girişte de yapay zeka Laravel. Tamam. En popüler videolarımıza bakalım. Canva ile Canva ile nasıl video en popüler olmuş ben onu anlamadım. Dur bakayım. Yayınlama tarihi. Şu gösterimi en yüksek olanlara bir bakalım. Aynen. Tıklama oranı. Gösteri ve tıklama oranı. Dur bakayım. Şurada en yüksek Canva tıklanmış. yüzde otuz dört diyor. Gayet güzel. Gayet güzel. Görüntülenme de yüz on yedi. Az tıklanmış ama baktığında Canva videoları da izleniyor. Laravel videolarımız, yapay zeka videolarımız tamam, güzel. Bunu kapatalım. E, içerik kısmına bir girelim. Hatta girmeden önce şu düşüşlere bakayım. Laravel videoları düşmüş. En iyi anlar.
Tamam, burada YouTube'da aramalardan çok çıkmış. Bakın burada kelime olarak var mı? Aynen. Laravel on iki derslerinde bayağı çıkmışız. Laravel on e-ticaret sitesinde bayağı çıkmışız. Laravel on birde çıkmışız. Laravel derslerinde çıkmışız. O gayet iyi. Önerilenlerde Laragon'umuz var. P H P var. YouTube aramalarda da Laravel dersleri yazarak daha çok bulmuşlar. Laragon'u da aratmışlar bu arada. Laragon kurulumunda gayet güzel. Ee, Google aramalarda çok çıkmışız. Gayet iyi. Şuradan videolara bir girelim. Görüntüler izlenme oranı en yüksek olan hangisiymiş? Bizim röportaj videoları. Ee, P H P ortamı, Laravel dersleri. O İngiltere videom da üç bin tıklanmış. İyi. Eskiler tıklanmış da yenilerden yeni yeni şey yapıyor. Şöyle bir en yenisine göre bir yapalım. Ee, videolara like yorum atmayı unutmayın. Like yorum attıkça videolar öneriliyor. O yüzden her izlediğinizde like yorum atmayı mutlaka unutmayın. Bu videoda böyleydi. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.